Salgısı var, değil mi? Şu anda vereceğim tarifin faydası nasıl olacak biliyor musunuz? Şunun yüzeyinde çok güzel bir kız ama bu kadar ölü hücre var. Şöyle tutalım.
Tamam. Ha bir dakika.
Verdiğim tarif cildinizden işte bakın şu şekilde
Bu ne?
köpürerek köpürerek ölü hücrelerimizi cilt, bakın şu ölü hücreleri ama doğal kimyasal değil, doğal peelingle onaracak ve cildimiz pırıl pırıl olacaktır.
Ay bu ne? Sirke mi?
Bu uygulama.
Ha bu, bu peki ne koktu?
Bu uygulama. Bu koktu sirke. Ben sirkeyle uygulama yaptım.
Ha.
Lakin şimdi kahveyle yapacağım.
Ha.
Bu bir uygulamayı ben size görsel olarak gösterdim.
Tamam.
Şimdi peelingimizi kullandığımızda benim cildim pırıl pırıl olacak.
Sirke, sirkeyle ne bu?
Sadece görsel gösteriyorum. Yani hanımlar şu anda vereceğim tarif cildinizi işte bu şekilde köpürerek köpürerek cildinizi onaracak.
Tamam, okey. Onaracak.
Ama kahvenin sayesinde bu bir görsel.
Tamam. Tamam, okey. Tamam, anladım.
Şimdi burayı anladık. Ve gidiyoruz tarife.
Tamam, ver bana. Ver. Bu lazım mı sana bir daha?
Bitti onun işi.
Tamam.
En önemlisi Şems Hanım, bizim de cildimizde böyle ölü hücreler köpürerek çıksın, sökülsün, onarılsın diyenler için işte şimdi de tarifimi veriyorum.
Heh.
Kahveyi demledik, kahvemizi içtik. Posasından faydalanacağız.
Cemre gel buraya, sen hazırlan. Ee, eh. Ah, annen stüdyoyu basmaya gelirse e, karşılamaya hazırım.
Kahvemizi içiyoruz. Güzel görünüyorsun.
Gel yavrum, gel. Asist.
Ama gidip yüzünü yıkadığında bana teşekkür edeceksin.
Cemre çok güzel olacak vallahi canım benim. Cemre'ye uygulayacağız bunu. Ee, annesi güzelleştireceğiz.
Evet.
Zararlı bir şey yapmıyoruz. Hiç merak etmeyin. Evet.
Kahvenin, kahveyi demledik.
Bir dakika, ne kahve, gel. Gel hayatım gel, bir dakika dur.
Kahvemizi demledik, tükettik, posasını atmıyoruz.
Şey mi bu? Ee, Türk kahvesi mi?
Evet.
Ha, Türk kahvesinin telvesi.
Telvesi.
Tamam.
İçine çok az, herkese yaramayabilir. Çok az. Böyle görüyorsunuz. Ucunda, çay kaşığının ucunda bal koydum.
Tamam. Telveyi azıcık böyle açtık. Sulandırdık. Sadece telve ve bal var şu anda burada.
Evet, kaymak koyuyorum. Cildi yoğun bir şekilde nemlendirerek, yani kazıyarak değil, zarar verme.
Kaymağımız yok, ne koyabiliriz şekerim?
Tereyağı, o da yoksa sevdiğimiz herhangi bir krem varsa, kullandığımız günlük krem, onu da katabilirsiniz.
Tereyağı, tamam. Tamam.
Kaymağımla karıştırıyorum, yani zarar vermeden cildime.
Tamam.
Kaymak bizim cildimizdeki kuruluğu giderecek ama ölü hücreleri de sökecek.
Tamam.
Kahvenin sayesinde ve tabii ki buğday nişastası olabilir, pirinç nişastası olabilir.
Nişasta.
Nişasta kattım.
Gırç gırç şu anda nişasta. Evet.
Ve bizim mükemmel şu resimde gördüğünüz ölü hücreler nasıl söküldü çıktıysa bu maskeyle de burası büyütülmüş.
Evet, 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 evet.
bir formattı.
Şimdi anladım ben o şeyi anlamadım.
Büyük bir formattı. Evet, şimdi de maskem hazır. Bunu aynı şekilde alıp ellerinize, yüzünüze kullanabilirsiniz. Ama cildimizde de en az on dakika bekleteceğiz. Ondan sonra da güzel güzel cildimizi yıkamaya gideceğiz.
Evet.
Boyun, dekolte, yazdan kalmış ölü hücreler, güneşlenmişsiniz.
Bu tarafta yapabilir misin? Bu taraftan yapabilir misin?
Evet, güneşlendiniz. Her yeriniz kabuk veriyor.
Bizim burası şey şeye döndü. <laughs>
Kabuk veriyorsa sırtınız, sivilceler varsa, sivilcelerden sonra oluşmuş lekeler varsa deneyin. Hamam kültürüdür. Hamamımıza gittiğimizde, evde, banyoda böyle doğal uygulamaları asla unutmayın.
Vay. Cemre aslında şu anda senin yerinde ben olmak isterdim ama hani makyaj var, çok güzel kız vallahi bak.
Cemre ama güzel bir uygulama. Bekletiriz. Şimdi kaç dakika bekleteceğiz? Beklememiz on dakika, on dakika, on beş dakika sonra
Bir dakika. O kadar e, kahvenin telvesi çok um, yumuşak bir e, şey.
pişmiş, yumuşak.
E, tahriş yapmıyor.
Tahriş yapmıyor.
Çok incecik. İçtiğimiz Türk kahvesini atmıyoruz. Görüyorsunuz. Maskeliyoruz. E, on dakika tutuyoruz. Kaç zamanda bir yapmalıyız Şems?
Haftada bir, iki yapabiliyoruz. on dakika sonra ovalayarak, biraz kuruyacak ya, ovalayarak narince, kibarca, e, tahriş yapmadan, kendimizi severek, hafif masaj yaparak da cildimizden maskeyi onardık. Buz gibi ama buz gibi soğuk suyla yıkadık ve nemlendiricimizi sürüyoruz. Haftada bir, iki. Benim güzel kızlarımız düğünden önce kıyafetiniz vücudunuzda parlasın, cildiniz güzel olsun.
İnşallah. Şems gelip düğünden önce yapacak <laughs> Cemre.
Düğünden önce evet seve seve koşa koşa da gelirim.
İnşallah. İnşallah.
Böyle hem de güzel kahvede kokuyor.
Kokusu falan güzel değil mi? Şems biraz da şurasına da yapalım.
Geliyorum.
Aa, seni yerim ben. Çok tatlış oldun ya. <laughs>
Evet, bak ne kadar güzel.
Cemreciğim, şimdi ne hissettin? Bir yanma falan bir şey yok.
Yok yok, çok yumuşak.
Çok yumuşak değil mi? Güzel.
Ve böyle kremsi zaten.
Kremsi.
Burnumuzun üstünde siyah noktalar varsa burada on dakika sonra ovalıya, ovalıya, ovalıya.
Gideceksin içeride bunu böyle ılık suyla, git benim odama.
Ama bekle.
Orada ılık suyla güzelce böyle yumuşak yumuşak yap.
on dakika bekle ama.
Yıka bakalım ne olacak ama on dakika bekle.
Evet.
Azıcık dursun güzel ya, bari yapıldı. <laughs>
Değerlendirelim.
Ölü hücreler.
Değerli.
En önemli şey ölü hücrelerimizi bundan yapıyoruz.
Ver ellerine de yapsın o. Fırçasını bırakıyorum burada. Sen bunu eline al. Demin nasıl yaptık şey gibi. Ee, böyle ellerine de yap. Ellerin de pamuk gibi olsun. Teşekkür ediyorum. Seni öpüyorum güzel yavrum.
Bu da bizim ölü hücre temizleyicimiz.
Evet. Süremiz de doldu. Her şeyi de yaptık. Ayağa bir bakalım Erkan gitmeden bakalım e, ne oldu?
Hepsini yetiştim.
Evet. Ne, ne hissediyorsun? Sıcacık. Şuradan bir dokunur musunuz nasıl sıcak oluyor?
Sıcaklık his. Aa, bayağı. He?
Çok rahatlama.
Rahat, çok, bir dakika diyor ki çok rahatlama oldu diyor, değil mi? Bakayım. E,
Ayaklarınızda ödem varsa doktora gösterin. Damarlardan mı acaba? Romatizmamız mı var? Mutlaka doktora gösterin.
bir, bir dakika.
Yedek olarak da.
Bir şey söylüyor, bir dakika. Şu son söylediğini alayım.
Evet. Ayaklarda devamlı ödem varsa.
Yorgunluğum gitti. Yani gittiğini hissettim.
Yorgunluğum gitti.
Aa, sen mi konuşuyorsun ben?
Ha, bir dakika, ne oldu?
Ayağımdaki yorgunluğumun gittiğini hissettim.
Hım. Süper güzel. Vallahi ben akşam yapacağım.
Yapın ve görün.
Çok çok güzel.
on beş yirmi dakika bekletiyoruz. Şakır şakır sular akıyor.
Pabuçlarını çok sıkma. İyi bir şey değil. Yani gerçekten o da gidecek şimdi. Evet. Ayakkabı bağcıklarını çok sıkmayın. Özellikle diyabetliler bizim için çok kötü bir şey. Ve bizim için de çok güzel bu.
Evet.
Ben bu e, yapacağım.
Hem de çok kolay, çok kolay. Burada da lütfen bunu da söyleyelim. Ayaklarınızda devamlı ödem varsa, devamlı ağrısızı varsa
Açık yarası olanlar falan lütfen ayağında yarası.
kullanmıyorlar ve doktoruna göstersinler, damar mıdır, damarda problemler mi var, variz mi var?
Evet, yani benim ayağımda hiçbir sorunum yok.
Ama onu çözsünler.
Çok şükür Allah'a.
Evet.
Hiçbir açık yaram yok. Ben e, iyi geleceğine inanıyorum, yapacağım. Ama bal mı dokunur? Lahana size bir şey mi yapar? Bunlara siz karar vereceksiniz. Çok güzel şeyler anlattı. Ama mutlaka kahve size dokunur mu? Bir süzgeçten çok rica ediyorum geçirin. Şems, çok teşekkür ediyorum.
Lütfen. Ben teşekkür ederim.
Şahane şeyler anlattın.
Çok teşekkürler.
Size de çok teşekkür ediyorum Mine, sağ olun. O zaman ne yapıyoruz? Hadi başlayalım.
Hadi anlatalım.
Düğme gibi dikiyorsunuz şunu. Yap yakıştır yani.
Süper oldu.
Çıktı. Gülsüm Hanım yok oldu böyle. Merak etme. Arkadaşım ne güzel yapmışsın. <laughs> O çok teşekkür ederim Çiğdemcim. Senin bu şeyin ne kadar güzel. Vallahi bayılıyorum. Tık diye oturuyor mu buraya bak?
Tık diye oturuyor. Onun bir tabancası var. Tık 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 istediğiniz yere atıyor. O yüzden biraz böyle sabırsızsak ve arada elimize alırsak bozabiliyoruz.
Evet, oradan da zoom yap, zoom yap gidelim Erkan. Hadi Didem girişelim.
Köftemizi saracağız patlıcanın içerisine.
Oh dur, anlatma gerisini.
Kaşar var.
Hmm, üzerinde kaşar peyniri var bak, bu da ayrı.
Bir tane yumurta sarım vardı. Onu da içine ilave ettim.
Bir de ayran bunun yanında.
Kişnişin verdiği aroma inanılmaz.
Ee, ben de koyarım kişniş.
Gerçekten.
Hadi gel çarpışalım seninle.
Muhteşem. Kişniş koyarız.
Ben de koyarım. Çok iyi bir fikri var bu yemeğin. Benim fikrim. Kullanırsanız Derya Baykal böyle demişti dersiniz.
Evet. Bütün mankenleri kullandınız. Bana manken kalmadı bere deneyecek. Erkek kim var? Genç asistanlardan birini yollayın buraya. Kim var dışarı çıktı? Efendim şimdi bizim çok güzel bir projemiz var. Ya annen ne tatlı anlatmış onu videolarda. İsmi ne?
Ru- Ruziye.
Ruziye Hanım. Çok güzel videolar çekmiş. Naz'a anlatıyor. Bize destek verdi sağ olsun. Ee, şimdi bugün bu değil mi? Bunu mu yapıyoruz?
Evet.
Bugün bir erkek beresi yapacağız. Gel yavrum. Gel. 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 Ee, saçının havası bozulacak. Neydi ismi? Melih. Melih. Şöyle önden tut bak bereyi. Şöyle tut önden. Ö- ön, önü sen tut. Heh. Saçın çok güzel ama bozduk. Heh, bir şey olmaz diyor. Bakın Melih'in beresine. Böyle Melih çok yavaş dön.